Bu uygulamada dar açıyı B noktasına pergel yardımıyla taşıyınız deniyor. Yani istenilen şey şu. Burada oluşturulan bir dar açı var. Bu dar açının aynısını buraya taşımamızı istiyorlar. Açı kolu da B noktasından geçecek. Bunun için pergelimizi yine elimize alıyoruz. A noktasına yerleştiriyoruz pergelimizin sivri ucunu. Geliş güzel açarak bir yay çiziyoruz ve açı kollarımızı kestiriyoruz. Açı kollarımızın kesildiği yerlere burada B, burada C diyorum. Hatta buraya B demeyeyim. Kafamızı karıştırmasın. D diyelim. Burası D. Pergelimizin ayak açıklığını gene bozmadan bu yayın aynısını, yani C D yayının aynısını yan tarafta oluşturuyoruz. B noktasına koyuyorum pergelimin ayağını ve yayımı çiziyorum. Ardından pergelimin ayağını D C noktasına kadar açıyorum. Yani D noktasından C noktasına kadar açıyorum. Şöyle göstereyim. D'den C'ye kadar açtım. Burada yan tarafta yayın kesildiği noktaya E diyorum. Pergelimin ayağını E noktasına koyuyorum. Ve D C mesafesi kadar açtığım pergel ayağımla yayı kestiriyorum. Yayın kesişimi, iki yayın kesişimin olduğu yere F diyorum. Ardından gönyemi alarak B ve F noktalarını birleştiriyorum. Böylelikle buradaki dar açıyı B noktasına taşımış oldum.